Hepimiz bir şeyler istiyoruz. Hayaller veya hedefler. Bunların hepsini gerçekleştirmek için harekete geçmiyoruz. Çünkü elbet bir gün yaparsın. Ama bazı anlar vardır. Zorunda olursun. Yapmak zorunda olursun. İşte o an, bu an. Şimdi ya da asla. Bunları çok fazla duyduğunu biliyorum. Hatta bunları senin bildiğini de biliyorum. Ama söylesene, daha ne kadar saklanacaksın? Ne kadar daha kendi kendine bahaneler uyduracaksın? Daha ne kadar kendi benliğini gizleyeceksin? Sessiz, sakince köşende beklemek sana ne kazandıracak? Söyleyeyim. Pişmanlık, üzüntü, başarısızlık. Daha saymamı ister misin? Sen bu değilsin. Sen mücadele etmek zorundasın. Çalışmak ve çabalamak zorundasın. Çünkü kimse senin için çabalamayacak. Eski dünyada yaşamıyoruz artık. Herkes kendini kurtarıyor. O yüzden bir can simidi aramaktan vazgeç ve yüzmeyi öğren. İşte o zaman yaşarsın. Bu yolculukta çıkan her engel ve zorluk birer test senin için. Asıl mesele bu testi geçip geçemeyeceğin, devam edip edemeyeceğin bu yolda. Başlamak başarmanın yarısıdır gibi palavralara inanma. Bu hızlı olmayacak. Bu bir anda yarısı bitecek bir şey olmayacak. Bir yıl, 2 yıl mücadele edeceksin. Edeceksin ki olsun. Negatif düşünceleri görmezden gelmen lazım. Ya olmazsa, ya çalıştığım yetmezse, bunlar gelecek ve belirsiz. Sen elinden geleni yap önce. Elinden geleni yapmadan ihtimalleri değerlendiremezsin. Her zaman en iyisini yapmak zorundasın. Kim olduğunu hatırla sevgili dostum. Neler başardığını daha önce. Bir şey başarmadım ki dediğini duyar gibiyim. O zaman ne kadar başarısız olup umudunu asla yitirmediğini hatırla. Şunu unutma. Zorluklar anlarla baş edilmediği sürece zorluk olarak kalır. Eğer mücadele edersen bir engele dönüşür. Eğer başarısız olursan tecrübe olur. Ve eğer başarılı olursan hayallerin olurlar. Yani harekete geçtiğin her an bir şeyler kazanacaksın. Bekleme artık. Şimdi en doğru zaman. Unutma, bir söz verdik bu yolda ve sözümüze ulaşana kadar durmayacağız. Söz verdiğimiz gibi. Promise.